Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Kuranı Yazma ve Öğretmenin Ücreti bölümünü okuyoruz. 5171. hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki üzerine ücret almada en haklı olduğunuz şey Kitabullah'tır. Bu hadis şunun üzerine söylenmiş. Birisini yılan sokmuş. Sahabeden birileri de biz Fatiha okuyalım geçer demişler. Hakikaten Fatiha okumuşlar ve adam o yılan sokulan iyileşmiş, kurtulmuş. Hediye olarak da ona onun ailesi onlara bir koyun vermişler. Onlar da koyun almış gelmişler. Allah Resulü Aleyhisselam sormuşlar. Şimdi biz Kur'an okuduk. Tedavi olsun diye. Rukiye deniyor buna. Bir koyun verildi. Bu caiz mi? Helal mi? Allah Resulü Aleyhisselam helaldir, yiyebilirsiniz demiş. Hatta ikna olmak için bana da bir parça ayırın, bana da verin, ben de yiyeyim demiş. Yani hiç şüpheniz kalmasın anlamda. Şimdi alimlerin çoğu bundan hareketle Kur'an-ı Kerim öğretmeni mukabilinde alınan ücretin caiz ve helal olacağını hükmetmişler. Fakat Hanefiler buna muhalefet etmişler. Talimde caiz değil, rukyede caiz demişler. Yani birisine Kur'an öğretmek ibadettir. Onun için ondan ücret alınmaz. Ancak birisine tedavi için Kur'an okunursa bundan tedaviden dolayı ücret almak caiz demiş Hanefiler. İbn Hacer'in bu konuda görüşü de nes iddiası sabit bir karine olmadıkça kabul edilmez. İhtimalle nesi sabit olmaz prensibi göstererek tenkit edildi. Keza mezkur hadislerde mutlak bir yasaklama hususunda sarahat olmayıp onların tevile kabil vakaları aksettirdiğini, zira bu sadedinde olduğumuz nevden sahih hadislerde tevafuk ettiğini, diğer tarafta da ücret yasaklayıcı hadislerin tek başlarına hüccet olmaya elverişli olmadıklarını, dolayısıyla sahih hadislerde taarruzların söylemeyeceğine göre gibi hususları göstererek tenkit edildiğini belirtir ve netice itibariyle Kur'an öğretimi mukabilinde nikahı tecviz eden hadiste nazarı dikkate alınarak Kur'an öğretimi mukabilinde ücretin caiz olacağını söylemiş İbni Hacer. Bu fıkıhla ilgili hadis. Doğrusunu Allah bilir. 5172. hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlattığına göre kendisine mushaf yazmanın ücreti hakkında sorulmuştu. Şu cevapta bulundu. Bana bunda bir beis yok. Onlar bu işte ressam durumundadırlar. Ellerinin emeğini yemektedirler. Yani hattatlık. Hattatlığın caiz olduğu. Çünkü şimdi şöyle düşünün.
Hattat Kur'an yazıyor ve bizden para istiyor. Ya Kur'an için para alınır mı dedik. Tamam. Bu hattat taş mı yiyecek? Nasıl geçinecek? Biz böyle yaparsak hattatlık mesleği kalmaz. Değil mi? Velhamdülillah.